1938'de Hatay Türkiye topraklarına katıldığında ilk yapılan iş ezanın yasaklanması oldu diyen İstanbul'un Pendik ilçesindeki Uluçınar Camisi İmamı Halil Konakçı'ya Fatih Altaylı savaş açtı.
Bu çok açık Türkiye'nin bölünmesi demek kardeşim yani. Bunu Abdullah Öcalan bile bu kadar ileri gitmedi. Veya KANDİL'DEKİ hain teröristler bile bu kadar ileri gitmediler. Bu adam net bir şekilde Türk toprağının başkasına ait olduğunu söylüyor.
Halil Konakçı'nın söylediği şeyi ısrarla çarpıtan Fatih Altaylı özellikle bu konuyla neden ilgileniyor birazdan açıklayacağız. Disney Plus'ın Atatürk filmini yayınlamaması sonrasında bazı ünlülerin kendi menfaatleri için sessiz kalması tepki çekmişti. Atatürk dizisini yayınlamayan platforma tepki göstermeyen Altaylı'nın bu tavrının arkasındaki duygusal gerçek ortaya çıktı. Fatih Altaylı'nın eşi Hande Altaylı'nın Disney Plus ile ilişkili olduğu tespit edildi. Bu ikiyüzlü tavrın ardından Altaylı'ya tepki yağdı. Ekmeğini Disney'den çıkaran Altaylı da adeta suç bastırmak için hakaret silahına sarıldı.